Kadından esnaf olur mu?
Evet olur, hem de çok güzel olur. Ben otuz senelik esnafım. Eşim hep yardımcı oldum. İki çocuk büyüttüm. İşimi ayarladıktan sonra yemeğim, bulaşık beni engel olmuyor.
Kadın çalışır, kadın eş olur, kadın anne olur, kadın olsa olsa ancak baş tacı olur.
Kadın olmak bilek işi değil, yürek işidir.
Kadın karanlıktaki ışığa benzer.
Her kadın bir çiçektir.
Dünyanın yarısını kadınlar oluşturur, yarısını kadınlar yetiştirir.
Kadınlar Allah'ın emanetidir. Erkeklerin hizmetçisi değildir. Lütfen saygı, biraz da sevgi.
Emek veren, acı çeken ve özlem duyan tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün gerçekten emeğiyle, alın teriyle her birimizin doğal beslenmesi için, her birimizin üreten Türkiye dediğimizde tarlada ekip burada ürünlerini pazarlamak için emek veren bütün kadınlarımızın Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.